Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da sizlere biraz daha T, T ve Z skorlarından bahsetmek istiyoruz. Şimdi tabii bu uygulamayla daha çok anlaşılacak bir şey. Öncelikle şöyle bir K P S S iki bin on bir sorusu gelmiş. Bir okulda öğrencilerin gelişimini izlemek amacıyla bir hafta arayla yüzer maddelik yani yüz soruluk paralel iki test uygulanmış. Bu iki uygulamadan elde edilen doğru cevap ortalamalı standart sapmalar ve Zeynep adlı öğrencinin doğru cevap sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Yani bizden üç tane durum diyor. Mesela işte mutlak başarı düzeyi artmıştır Zeynep'in. T standart puanı artmıştır. Sınıf içindeki sıralamada yükselmiştir diyor. Hangisi kesinlikle doğrudur? Böyle bir şey soruyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz şunu anlatmak istiyoruz burada. Her zaman kafanızda şu olsun. Şimdi eğer sıralama standart sapma varsa o zaman Z'yi ve T'yi oluşturmamız lazım. Ne demek T Z skoru? T Z skoru arkadaşlar şu demek. Şu. Yani sınıfın eğer sınıf evet sıfır ne demek sıfır? Bir kişinin sınıfta mesela Zeynep'in Z skoru sıfır olsaydı Zeynep sınıfın ortalamasındaydı. Zeynep'in skoru Z skoru bir olsaydı bir standart sapma sağındaydı. iki olsaydı bir standart sapma sağında yani üstün iki standart sapma üstündeydi, sağındaydı. Şimdi T ve Z skorlarında şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Biz şurayı da rengi değiştirelim. T ve Z skorları beraber düşünülebilir. Yani bir her zaman Z sıfır T elliye eşittir arkadaşlar. Her zaman böyledir. Yani şunu şöyle yapalım. Her zaman T Z sıfır T elliye eşittir. Her zaman Z bir dediğinizde şunu düşünün. T altmış, Z iki dediğinde T yetmiş. Yani kısaca şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Z, Z bir bir artarken T on on artar. T on on artar. Z'deki sıfır T'de elliye karşılık gelmektedir. Bu fikstir. Yani bunu neden diye sormamak lazım. Şimdilik arkadaşlar şöyle diyelim. Yani fix. Z skor dediğimizde ortalama sıfıra eşit olacak. T elli olacak. Z'ler bir bir giderken T'ler ise on on artacak. Yani bu şekilde fix aklımızda bu şema yani bu figür kalacak arkadaşlar. Şimdi gelelim buyurun ben bu soruyu nasıl yaparım? Şimdi slaytı götürdüğümüzde bakın. Ben öncelikle bu tür soruları yaparken şekle dönüştürmem lazım. Benim fix zaten görüldüğü gibi hiç değişmeyen şeyim. Unutmayalım. Her soru yani ne zaman aklımızda T ve Z gelirse her zaman şuradaki şeyi çizmem lazım. Yani şu ilk şeyi arkadaşlar, şunu görüyorsunuz. Her zaman fix sorularda bunu çizmem lazım. Ve bunu çizdikten sonra alttaki mavi, koyu mavi gördüğünüz ya da mor olarak gördüğünüz yerde ise sorunun uygulaması. Yani testin birinci uygulaması, yani şurası, ikinci uygulaması şurası. Yani bakıldığında ne diyor birinci uygulaması için? Testin ortalaması elli, standart sapması on, Zeynep'in doğru cevabı altmış. Yani ne yaptım? Ortalamayı nereye koydum arkadaşlar? Ben ortalamayı şöyle şunun rengini değiştiriverelim yine. Şurada bir oynama yapalım. Evet, şunun da değiştirelim. Evet, ne yaptım? Bakın sıfırın sıfır şöyle geliyor. Bakın aynı noktalar Z sıfır, Z T elli ve sınıfın ortalaması elli. Tam bak elliyi, elliyi nereye koydum? Buradaki elliyi, buradaki elliyi, hatta şunu da değiştirelim ki aynı renkli olduğunu göstermiş olalım. Evet. Şuradaki elliyi ne yaptım arkadaşlar? Buradaki elliyi buraya koydum. Standart sapmayı ne yaptım? on on arttırdım. Bak şu arası. Bakın elliden on on arttırdım. on arttı altmış, on arttı yetmiş, on arttı seksen. Ve Zeynep'in doğru sayısı altmışmış. Hadi buyurun. Zeynep altmış ise Zeynep nerede? Bakın Zeynep arkadaşlar burada. Yani Zeynep biraz daha şöyle altmışta. Yani bakıldığında şöyle yapalım. Daha düzgün olsun. Tam ortalayalım ki çalışırken. Evet, Zeynep burada. Yani Zeynep birinci uygulamaya göre Zeynep'in T skoru da altmış, Z'si de bir. Şimdi geliyorum ikinci uygulamaya. İkinci uygulamaya baktığımızda ikinci uygulamaya da şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Evet, testin ortalaması altmış, standart sapması on, Zeynep'in puanı da altmış beş. Şimdi hadi buyurun, bunun da rengini değiştirerek farklı, mesela turuncu ile yapalım bunu. Şimdi altmışı nereye fixledim? altmışı arkadaşlar buraya fixledim. Tam ortaya bakın, gördüğünüz gibi. Standart sapması kaç? Standart sapması her bir aralık. Yani şöyle diyebiliriz. Bakın altmış ile yetmiş arası her bir aralık arkadaşlar. Onu da şöyle aralıkta olduğu belli olsun. Şöyle yapalım hatta. Bakın on on artıyor, on on artıyor, on on azalıyor. Zeynep'in notu nerede? Zeynep'in notu. Şimdi Zeynep'in notu altmış beşte.
Şuradan altmış beş, bak altmış ile yetmiş arasında Zeynep burada. Şimdi arkadaşlar buradan bakın ne yorum çıkıyor, beraber yorumlayalım. Normal şartlar altında düz mantıkla yorumlasanız siz bunu, aklınıza şöyle bir şey gelir. Çok net söyleyelim. Aklımıza şöyle bir şey gelir. Hatta ben bunu yeşille mi yapayım? Hadi yeşille yapayım. Zeynep birinci uygulamada altmış almış. İkinci uygulamada altmış beş almış. altmış beş almış. Bakın Zeynep'in puanı ne olmuş? Zeynep'in puanı normalde yükselmiş. Ama yükselme mantık olarak acaba sınıf içindeki yeri yükselmiş mi? Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bazen öyle bir şey ki biz ilk sınavda yetmiş alıyoruz, ikinci sınavda seksen alıyoruz ama ilk sınavda yetmişte sınıfın üstündeyiz. İkinci sınavda seksende sınıfın altındayız. Yani o sebepten dolayı sizi iki şekilde değerlendiriyoruz. Birincisi kendi notunuz ne kadar artmış? Yani mutlak not dediğimiz. İkincisi sınıf içindeki yeriniz ne kadar artmış? Şimdi ben buradan şunu çıkartıyorum. Zeynep'in notu artmış. Yani e, şöyle, ama Zeynep'e baktığımızda bakın birinci uygulamada Z skoru Zeynep'in Z skoru altmış ile Z skoru kaçtı? Z bir. Ancak ikinci uygulamada altmış beş alan Zeynep Z skoru bakın sıfır beşlere karşılık gelmiş. Şimdi yorumluyoruz. Mutlak başarı düzeyi artmıştır Zeynep'in. Evet artmış mı? Bakın altmıştan altmış beşe yükseliyor. Evet arkadaşlar mutlak başarı düzeyi artmış. Hatta ben bunu şöyle kırmızıyla göstereyim daha net olsun. Evet Zeynep'in mutlak başarı düzeyi altmış, altmıştan altmış beşe. Bakın T standart puanı ile sınıf içindeki sıralaması aynı şeydir. T standart puanı ne olmuş? Bakın T standart puanı birinci uygulamada nereden geçiyor? T'si altmış oluyor. İkinci uygulamada bakın elli ile altmışın tam ortası elli beş oluyor. Yani T'si artmıyor, tam aksine azalıyor. Sınıf içindeki zaten T ve Z'nin azalması demek, sınıf içindeki sıralamasında azalması demektir. üçte de aynı. O sebepten dolayı arkadaşlar bu, burada kesinlikle doğru olan ifade A'dır arkadaşlar. Cevabımız Adana'dır.